Bu gece zifiri karanlık sokak, Zemheri vurgunu, baharın sen yanı, Yağmayacak yağmuru bekleyişim gibi, Sanki bir tek gecemde sönüp gitti umutlarım sigaramın ucunda. Umutlarıma kıran girmiş, Sanki hayallerimin arsızlığında yaşıyor gibiydim. Unutamadığım dediğimdi. Her şiir satırında yalnız seni işliyordu kalemim. Ve sensizliğe buz tutmuş yüreğim. Mısra başlarında vurgun yemiş aşka, yorulmuş yalnızlığım. Issız sokak başlarındaydı sere serpe. Vuslatı yüreğinde taşıyormuş gibiydin giderken. Gözlerimin ferine vuruyordu gidişinin yangınları. Ellerim avuçlarımda kala kaldım peşinden. İki dudak arası ölümleri asarak beni gitti. Güz vurdu baharlarımın yeşilini. Gitti. Kırağı çaldı umutlarımı. Sen gittin. Ben öylece baka kaldım ardından. Yetimleşmişim artık. Öksüz şiirlerin kırsalında. Bir ah vurmuş sol yanımdan. Hıncılı baharlara düşmüşüm. Kan revan düşlerim. Zaman dedikleri ilaç falan da olmuyormuş. Zaman geçtikçe soğuyan çay gibiydi sensizlik. Sen gittin ya, ben her nefeste ölüyorum. Her nefeste ölüyorum sensizliğe sevgili. Zaman aynasında durup konuştum kendi kendimle. Sevdamı anlattım saatlerce bıkmadan, usanmadan, yorulmadan. Sonrası geçmişte seninle bir kabus. Unutmaya yüz tutmuş anıları kilitli bir sandığa koyup sonsuzluğun en dibine dibine gömmek geliyor içimden. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi yüreğim avuçlarımda çekip gitmek. Arsızlığından bu aşk. Aşka yılgınlıklarımda.